Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlerle birlikte soru cevap yapacağız. Sabah bir canlı yayın açmıştım ve bu canlı yayında sizin sorduğunuz soruları burada kağıda yazıp biriktirdim ve şimdi bu videomda cevaplayacağım. Aslında demiştim bir iki gün sonra çekelim cevapları. Ama üniversiteden yeni geldim, vaktim de vardı, dedim hemen çekeyim. <laughs> Hadi o zaman böyle bir karıştıralım, iyice sorular birbirine girsin. Başlayalım. <laughs> Yüzüğüm içine düştü bir saniye. Evet. İlk şanslı kişimiz. Tamam, şu açılmıştı, şunu aldım elime. Evet. Ben yazdım bu arada, <laughs> yazım kötü olabilir. Siz okuyamazsınız diye ben okuyorum. Hayalindeki araba nedir? Hayalimde aslında böyle şudur diyebileceğim bir araba yok. Ama hayalimde böyle bir <laughs> Mercedes olabilir, BMW olabilir. Evet, bu arabalar güzel. Bunlara hayır diyemem. Evet, şimdi cevapladıklarımızı ben şurada biriktiriyorum. Tekrar içine koymuyorum aynıları gelmesin diye. Şimdi bir sonrakine geçiyoruz. Evet. Siz okuyamıyorsunuz ama <laughs> yine de ilk siz görün. Evet, en büyük hayal kırıklığı. Yani şu ana kadar öyle çok büyük bir hayal kırıklığı yaşamadım çok şükür. Ama herhalde ileriki zamanlar için söyleyebilirim. Herhalde hayallerime kavuşamamak olur en büyük hayal kırıklığım. Oyuncu olamamak ya da YouTube'u ilerletememek. Benim en büyük hayal kırıklığım olur. Eğer olmazsa. <laughs> Şu anlık öyle aşırı büyük bir hayal kırıklığım yok çok şükür. Devam ediyoruz. Hızlı hızlı cevapladım çünkü biraz var. Evet. <clears throat> En sevdiğim kız erkek ismi. Şimdi en sevdiğim kız erkek ismi. Hiç böyle düşünmedim biliyor musunuz? <laughs> Gerçekten öyle bir şu güzeldir diyebileceğim. Yani ama böyle Deniz olabilir. Bu arada <laughs> Deniz hem kız hem erkek, ikisi için de söylemiş oldum. Tamam, Deniz'i seçiyorum. Deniz güzel bence. Evet, ya da kendi ismimi de seçebilirim. Hatice de olabilir. Bence her isim kendince güzeldir. Değil mi? Evet. Bu arada Şaday'ı seviyorum. <laughs> Evet. Sonrakini açtım ama okumadım. Hızlıca okuyorum. Ne zaman <laughs> evleneceğim? Güzel. Yani tabii zamanı gelince inşallah ama şu an düşünmüyorum. Yani ileriki zamanlar. Henüz daha erken bence bunlar için. Evet, bir sonraki <laughs> geçiyoruz. Bunları yazarken de çok gülmüştüm bu arada. Evet. <clears throat> <laughs> Kendi yazımı okuyamıyorum. Çalışıyor musun ya da çalışmıyor musun gibi öyle bir şeyler. Şimdi şu şekilde üniversite okuyorum ben. Öyle. Yani şu anlık okuyoruz. Çalışmıyoruz. Ders çalışıyoruz diyelim o zaman. Ve YouTube. En önemlisi. <laughs> Şimdi bir sonrakini açtım. Akşam uyurken korkuyor musun? Yo, çok şükür. <laughs> Bir Fatiha, üç İhlas okuyup yatıyoruz. <laughs> Evet. Bir sonraki. Açıyoruz. Açtım. Yolda veya kafede biri seninle konuşmak istese nasıl davranmalı? Hatta bunu hatırlıyorum. Ben mi nasıl davranmalıyım, o mu nasıl davranmalı diye tereddüte düştüm. Sonra yorumu tekrar okudum. O nasıl davranmalı diye söylemiş. Yani şimdi şu şekilde ilişki yönünden, yani eğer sevgililik gibi niyeti varsa zaten yani öyle büyük de konuşmayayım da öyle kabul etmem. <laughs> Nasıl davransa da <laughs> aynı olacak cevabım. Ama arkadaşça eğer yaklaşım yapacaksa düzgünce usulünce gelip konuşursa yani sorun yok. <laughs> Evet. Bir sonrakine geçiyoruz. Yani masaya gelecek. Merhaba hanımefendi. <laughs> Arkadaş olalım <laughs> falan. Direkt bodoslama konuya falan. Evet, bir sonrakine geçiyoruz. Kriterin. Bu ideal tipin olarak. Benim bir ideal tipim ya da kriterim yok. Aha, ama önceliklerim var. <laughs> Tabii ki de. Yani mesela giyim tarzına önem veren bir insan. Tarz bir insan benim için 1-0 önde başlar. Onun haricinde titiz, yani temiz insan tabii ki de. <laughs> Böyle ama öyle bir boyu şöyle olsun, kilosu şöyle olsun falan filan bir önceliğim yok. Tabii ki en önemlisi önce Allah korkusu, sonra karakter. Karakterim uyuşsun, kafa dengim bir olsun yeterli. Evet, bir sonrakine geçiyoruz. Hızlı hızlı kaç dakika? 4 dakikada daha kaç tane cevaplamışız? <laughs> Tamam, hızlanıyorum, hızlı hızlı. Hayalindeki kolye. Hayalimde böyle bir kolye. Yani ben kolye pek, yani daha çok zincir tarzı şeyler taktığım için <laughs> zincir diyorum. Evet, hızlı hızlı. Herkesi cevaplayalım bu videoda. Hayalindeki ülke. Ben hayalimdeki ülkedeyim. <laughs> Türkiye. Ama gezmek için yurt dışına çıkarım tabii ki. <laughs> Oraları karıştırmayın. Evet, bir sonrakine geçiyoruz. Hiç sevgilin oldu mu? Olduysa anlat. Hiç sevgilim olmadı. Evet, hızlanıyorum. <laughs> Nerelisin? Ben Malatyalıyım. Ama deprem dolayısıyla Samsun'a taşındık. Samsun'dayım. Ama şu an Malatya'dayım üniversite için. <laughs> Çok karıştı. <laughs> Zorlamayalım. En sevdiğin takım? Galatasaraylıyım. Yani tuttuğum takım demek istemiş. Evet, hızlıca. Gördüğün en güzel yer. Bir düşünmem <laughs> gerek. Ha, benim için bir yerin güzel olabilmesi... Ha, aklıma geldi. Deniz ya. Deniz, ben deniz manzaralı yerleri çok severim. Ve denizi gördüğümde çok, ilk gördüğümde çok tüylerim diken diken olmuştu. Hep denizi görmek istiyordum. Tabii Malatya'da olmadığı için <laughs> sonra Samsun'a gittik falan. Samsun'da deniz var tabii. Orada görünce çok mutlu, bir an tuhaf hissetmiştim, evet. Bence en güzel gün o gündü. <laughs> Çocukken en çok neyi hayal ederdin? Oyuncu olmayı. <laughs> Hala ediyorum.
Evet, hızlanalım. Hayalindeki telefon. <laughs> Bilmem. Öyle bir şeyim yok. Ben daha çok hayalimdeki telefondan öte hayalimdeki telefon kriterlerinden bahsedebilirim. Yüksek gigabyte, şarj yeme süresi falan. Evet. Insta adresin. Instagram kullanmıyorum şu anda. Şu anda ama. Yani bir ara kullandım, kapattım falan filan. Şu an kullanmıyorum ama açarsam size haber veririm. Sizi oraya da bekliyorum <laughs> açarsam. Evet, bir sonrakine geçiyoruz. En sevdiğin kıyafet. Ben daha çok, yani ben tarzım karışıktır. Yani klasikte takılırım, sporda takılırım. Ama genel olarak spor rahat kıyafetleri daha çok severim. <laughs> Daha çok severim. Evet, bir sonrakine geçiyoruz. En sevdiğin hayvan. Aslında hayvanlarla genel olarak hepsini severim ama atlar bana biraz şey geliyor, asil geliyor. Sonra da şöyle küçük yavru köpekler var, onlar da çok tatlı geliyor böyle puf puf falan. <laughs> Evet, en sevdiğin yemek. Ben bütün yemekleri severim. Ama en sevdiğim Kayseri yağlamasını çok severim. Lahmacun severim. Tavuk pilav severim. Pizza severim. <laughs> Bu iş uzar. <laughs> Diğerine geçelim. Evet. Nerede yaşıyorsun? Ben Malatya'da yaşıyorum. Samsun'da yaşıyorum ama şu an Malatya'dayım. Boş vaktinde ne yaparsın? Güzel soru. <laughs> Pek boş vaktim olmuyor bu aralar. Ama genel anlamda müzik, film, yolda yürüyüş. Mesela bazen boş vaktim oluyor, kalkıyorum video çekiyorum. <laughs> Aslında video yani normalde hep çekiyorum. Bazen ek boş vakitlerimde de kalkıp video çekiyorum. <laughs> Çocukken ne oynardın? Çocukken ben en çok yani öyle pek böyle bebekler mebeklerle falan değildi benim çocukluğum. Genelde böyle sokakta saklambaç, toplu oyunlarla geçti ama en çok hatırladığım saklambaçla kartopu çok oynadım hatırlıyorum. Evet. <laughs> Evet, kaç yaşındasın? 19 yaşındayım. 20 olacağım, az kaldı. <laughs> Herkesten gizlediğin sırrın var mı? Kimin olmaz ki? Ama şimdi ona çıkarsam herkesten gizlediğim sır olmaktan çıkacak. <laughs> Ama öyle şaşalı bir sırrım yok yani öyle. Evet, doğum günün ne zaman? Evet, aynı soruyla arka arkaya neredeyse. Doğum günüm 14 Ekim. Az kaldı. <laughs> Pazartesi. 20 olacağız. En sevdiğin renk? En sevdiğim renk siyah. Ama diğer renkleri de severim yani. Kırmızı, kahve, mor, gri. Evet. Ama en çok siyah. Diğerleri eşit. Evet, bu açılmamaya niyetli. Şiir sever misin? Yani. Güzel olursa dinlerim. Hoştur. <laughs> Sen kimsin? <laughs> Güzel soru. Bunu hatırlıyorum <laughs> yazarken. Sen kimsin? Ben Hatice'yim. <laughs> Aslında bu sorularla beni biraz kendimi tanıtmış oldum. Biraz tanıdığımı düşünüyorum. <laughs> O yüzden buna direkt bu sorularla cevaplarını buna ekliyorum. <laughs> Evet, bir sonrakine geçiyoruz. Hiç sevmediğin arkadaşın oldu mu ya? Var mı? Hiç sevmediğim arkadaşım. Yani öyle sevmediğim insan zaten arkadaşım olmaz. Artık çıkmış olur arkadaşlığımda. Yani öyle pek sevmediğim kimse yok. Samimi olmadığım insanlar var benim. Sevmediğim değil de. Kağıt mı uçtu anlamadım. Neyse, son iki tane kaldı. Hadi bakalım başlıyoruz. En sevdiğin göz rengi. Yani bütün göz renkleri bence kendince güzel. Ama böyle mavi yeşil tabii daha bir hoş. Evet. Kahve siyah da güzel. Evet. Evet, sonuncuyu açıyoruz. Son bir tane, o da açılmış. Görüyorum burada. <laughs> Çektim sonuncuyu şöyle. Siz görebiliyor musunuz? Hadi şimdi ben cevaplayayım. İsmini kim koydu? <laughs> Babam koymuştur herhalde. Evet, babam koydu diye biliyorum. Evet, son soruyla cevapladık. <laughs> Bence güzel oldu. Ben sevdim bunu. Umarım hepinizin sorularını güzelce cevaplamışımdır. Hepinize çok teşekkür ederim. Öncelikle soruları bana sorup bana yardımcı olduğunuz için bu videoda. Karşılıklı güzel bir eğlence oldu. Umarım izlersiniz. Cevaplarınızı verdim çünkü. <laughs> Evet, ben ufaktan kaçıyorum. Çok teşekkür ederim. Güzel bir video oldu. Ben eğlendim. Başka videolarda görüşmek üzere. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada bunları saklayacağım biliyor musunuz? Bir gün bir 10 yıl sonra videomda gösteriyorum. Hatırlıyor musunuz bunu falan. <laughs> Hadi devam edelim. Devam etmeyelim. Gidelim artık. Kapatalım.